Eğdim sen neler açtın başıma, en son diyeceğin başta denir mi? Dostu düşman edip diktin karşıma, namert etmez spor dağlarda yakarım. Bu işin içinden gel çık bakalım, gel çık bakalım. Yalan meclisinde doğru denir mi? Yalan meclisinde doğru denir mi?
Vay, Vefa'yı dinliyorum. Aha. Oluklar dışarı çıkıyor.
Erdoğanların evleri.
Yardan vazgeçtim, nenesi dil döküyor. Damdan dama geçiyor, elinde gül döküyor. Ben o yardan vazgeçtim, nenesi gül döküyor.
Çıkmadık mı daha tepe?
Vay nene vay vay nene, ne yaptın kızdın yine?
Bizim köye gelirken tanıdık.
Dilerim tez ölesen torunundansın nene.
Geldim.
Vay nene nene nene, ne yaptın kızdın yine? Dilerim tez ölesen torunundansın nene.
Baksana. Bu türküyle gelinim köyüme işte.
Bizim köy daha uzak ya.
Unutursun, sen de bir gün unutursun. Şu feryadım yasa döndü, yaz baharım kışa döndü. Geçti ömrüm boşa döndü. Sen de bir gün unutursun. Bu feryadım yasa döndü.
Ne kalesi?
Kale diyor işte, başka bir şey yok. Şimdi tepeye çıktım, Apesen gibi bizim oralar gözüküyor.
Tamam işte tepeden hani diyorum abi.
Ekmeler de bizim onu hep kesmişti. Ha, tepe.
Aha Kırıktaş köyü. Değil mi?
Villalar da iyi gözüküyor.
Biraz durur musun abi burada? Bir dur böyle. Sohbetten böyle bir alayım.
Ama bizim orayı da hep kesmişler.
Kırıktaş köyüne hoş geldiniz.
Orman bura işte.
Tamam, yavaş, çok yavaş gir baba.
Bizim tarlalara bak.
Kara kaş kara gözün, baldan tatlıdır sözün. Kara kaş kara gözün, baldan tatlıdır sözün.
Bunlar çatıya başlamış.
Anayı babayı
Bu çeşme mi baba önümüzdeki?
Anam baban Et gelecek bu yaz düğün, gel gelecek bu yaz düğün.
Cemile'nin evi o. Elbiseler asılı.
Oğlan verem olasan,
Biz verdik ya yeri hani.
Aha.
Allah'ından bulasan. Beni yaktın yandırdın, benden beter olasan. Sen benden beter olasan. Can oğlan canım oğlan, yok yok canım oğlan.
Gelmiş yolu yapmış, bizim tarlaya girmiş.
Seni bana kesmişler, vallah yalan billah yalan. Vallahi yalan billah yalan.
Kazım amca dur bir çekim Allah aşkına.
Can oğlan canım oğlan, hele yok yok canım oğlan.
Merhaba.
Seni bana kesmişler, vallah yalan billah
Bir dur.
Hayrola hayırlı inşallah.
yalan. Vallah yalan billah yalan.
Hayırdır? Düğüne geldik Erzincan'a.
Amca merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Günaydın. Babam.
Oldu. Ne var ne yok?
Peki ne canım?
Salam mı?
Kazım amca.
Vallahi işte günden güne geri gidiyor, ilerliyor.
Ne diyor? Ya tamam tamam. Araba çalışıyor zaten.
Seni bana kesmişler, vallah yalan billah yalan. Vallahi yalan
Bu ev mi baba? Çatı yapılan yer.
İşte bu iki ev.
Hani çeşmemiz nerede?
O burada.
Aa, bu bizim çeşme. Kavaklar da bizim değil mi?
Hı.
Sayesinde. Kamerayı alıyorsun, dikkat et. Gülümse.
Alacağım, bizim Sivas Şuhlu köyüne gösteriyor. <laughs>
Ya tabii. Araba yenilemiş.
Yo, o babalığın arabası.
Niye?
İbrahim'in arabası. İbrahim Bilektaş'ı.
Ha, İbrahim'in arabası.
Ha. Ben biliyorum senin zannediyorum.
Burası Hacı Ali amcalarımın evi.
İbrahim en son
Nereden 8 4 adamları
Dur biraz şöyle köyü alayım. Şu bizim ormanlar arka sırttan başlıyor.
o şeyler mi kalıyor? İşçiler.
Yok işçiler mesela lojmanda ya.
Daha ne istiyorlar lojmanda da? Adamlar şantiyede kalıyor, lojmanda kalıyor.
Ne adamlar hani yaptığını yerinde. Yok yok yani mevki gece korkunç oluyor.
Ha. Korkunç ya, korkunç kadar adamlar ne korkuyor?
Mezarlar.
Orada iki tane mezar var.
Ya onlar da sığmadım. Bu var mı?
<clears throat> Adam diride korksun, ölüden niye korkuyor?
<laughs>
Böyle adam. Nuri ne yapıyor?
Abim daha nasıl olmuş? Öldü mü kaldı mı?
Bunlar hep telefon.
Çok ağır hasta.
Kim?
Ki?
Abim değil. Ölüsünü götürdü.
Ya abin geldi orada yeri aldı kardeşi.
Hangisi?
Bizim orada Ali.
Değil mi? O benim kardeşim, benim düştüm.
Yeri aldı orada ya. Sen kardeşi. Ben de abim ya.
Ama şimdi kendine vazgeç. Benim değil.
Yok orada dedi ben burada getiririm. O tahtalarda mahtalarda 300 yapıyor bir şeyler yapıyor.
Vazgeçti beni çekme.
Dedi Ali burada yaparsan ben burada satarım.
Şeyi gelsin sandalyem.
Helalını kalsın kızı, 20 yıl sonra geldik.
Dedi ben
Ama vazgeçirdik bak.
Olsun, daha güzel, daha doğal.
orada yastık otururum, burada müşterim de
Doğallıktan yanayım.
aynısını burada yaparım.
Evet tamam. Şimdi reis abim.
Pazar kuruluyor orada.